Türkiye'de geçmişten günümüze birçok olayın meydana geldiği mekanlar hala konuşulmaktadır. Yaşanan gizemli olaylar halk arasında dedikodu halinde konuşulurken bazı durumlarda bilim bile yetersiz kaldığı oluyor. Bugünün gizemli yeri Molla Zeyrek Camii. İstanbul'un Zeyrek semtinde bulunan Doğu Roma döneminden kalma kilise olarak inşa edilen cami. Üç ayrı şapelin bir araya gelmesinden oluşuyor. Ayasofya'dan sonra İstanbul'da ayakta kalan en büyük eski kilisedir. Güneydeki ilk kilise 2. Ioannis'in karısı İrini tarafından 12. yüzyılın ilk çeyreğinde yaptırıldı. Karısının ölümünün ardından imparator kilisenin kuzeyinde az ilerisinde ikinci bir kilise yaptırdı ve en sonunda bunları birleştirmek için üçüncü bir kilise daha yaptırdı. Molla Zeyrek Camii İstanbul Osmanlıların himayesi altına geçtikten sonra bir kilisenin camiye çevrilmesiyle ortaya çıkmıştır. Caminin şimdilerde park alanı olan arazisine bakan sokakla ilgili pek çok ürpertici söylenti mevcut. Bölgede yaşayan insanlar park alanının öncelerde bir ahır bölgesi olduğunu söylüyor. Ahırın içinde ise hayvanları sulamak amacıyla kullanılan bir kuyu olduğu biliniyor. Oldukça ürkütücü olan bu kuyunun içinde ve altında bir mahzen olduğu da söylentiler arasında. Ahıra hayvanlarını bağlayan hayvan sahiplerinin akşam olunca buraya girmeye çekindikleri, korktukları bilinen bir şey. Çünkü bu bölgeye yakın olanlar geceleri korkunç çığlıklar duyduklarını dile getiriyorlar. Ahırın altında bulunan mahzenlerden biri Ayvansaray'a bağlanmaktadır. Günümüzde de park alanı olmasına rağmen hala bu korkunç çığlıkların duyulduğunu iddia eden kimseler olması Molla Zeyrek Camii'nin çözülmemiş gizemiyle ilgili akıllarda soru işaretleri bırakıyor. Molla Zeyrek Camii'nin yer aldığı bölgede bazıları anonim 15 civarında yatır bulunmakta. Osmanlı toplumunda ölüm ve yaşam alanları kesin sınırlarla ayrılmadığı için bu cami çevresinde ara sokaklarda hatta caminin içinde mezarlara rastlanır. Zamanla etrafında bir hazire oluşan bu mezar İstanbul'un en önemli yerlerinden bir tanesi olmuştur. Çığlıklar günümüzde hala devam ettiğine dair söylentiler devam etmekte. Belki de gerçekten huzur istiyorlardır. Videomuzu beğendiyseniz beğeni, kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. İyi seyirler dilerim.